Taşeron kadro bekliyor. Merhabalar. 2018'de gelen kadrodan kapsam dışı bırakılan arkadaşlarız biz. Döner sermaye çalışanı olarak 10 yıldan fazla bir süredir devlet dairesi kamu kurumunda çalışmaktayız. Yıllarca her gelen bakan söz verdi taşerona kadro diye, fakat hiçbiri sözlerinde durmadı. Her zaman farklı konular çıktı, gündeme geldi ülkede maalesef ki bizler mağdur bir şekilde çalışıyoruz. Aynı işi yaptığımız arkadaşlarımızla olan maaş farkı bizleri çok yıpratıyor.
Aynı işi yaptığımız arkadaşlarımızla da ücret eşitliği çok ciddi düzeyde. Her gelen kadro alıyor. Fakat biz en az çalışanımız 9 sene. 9 senedir hiçbirimiz kadro alamıyoruz. Ne döner sermayede çalışan, ne hizmet alımı olarak çalışan, ne de taşeronda çalışan. Arkadaşımız mesela eşi Afyon'da çalışıyor, kendi burada çocuğuyla. Benim eşim yine dışarıda çalışıyor, ben buradayım. Yani hepimizin çok ciddi sıkıntıları var. Çok ciddi hukuksuzluklara maruz kalıyoruz maalesef. DS'ye alımlar olduğu söyleniyor. Tabii ne kadar doğru biz de bilmiyoruz ama öncelik verilmesini istiyoruz. Bizlere öncelik verilmesinden yanayız.
Personele verilmeli.
Biz çalışanlara öncelik verilmesini, öncelikle bizim istihdam edilmemizi, ondan sonra zaten boşalan kadroları yine devlet eliyle doldurulmasını istiyoruz.
Yani özlük haklarımızın hiçbiri yok.
Hiçbiri.
Kurum içerisinde birim bile değiştiremiyoruz biz. Hiçbir özlük hakkımız yok.
Ve her seferinde dile getirdiğimiz zaman ilgileneceğini söyleniyor ama 10 seneden fazladır da hiçbir şekilde bir ilerleme kaydedemedik maalesef.
Kimse sesimizi duymuyor ya da duymamazlıktan geliyor. O kadar CİMER'e yazdık. Dalga geçer gibi bizimle cevap bir şekilde vermişler. İşte kadro verdik. Nerede kadromuz pardon? Nerede? Öncelik olarak bizi alın diyoruz iş yerine. İşte diyor ki İşkur üzerinden alım olursa sizleri alırız. Kardeşim İşkur üzerinden zaten alım olsa biz alınmış oluyoruz ki. Bizim önceliğimiz burada bir alım olduğunda 9 kişiyi dahil edin ya, bu kadar zor değil yani. Çok kolay bir sistem bu.